Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber çemberlerde teğet ve uzunluktan bahsedeceğiz. Çok önemli bir konu biliyorsunuz. Bakın neler bilmemiz gerekiyor. Şimdi O merkezli bir çemberimiz var. Şayet burada bir teğet varsa ve çemberden teğete bir yarıçap çizilirse kesinlikle burası diktir. Burada gösterdiği üzere bu güzel bir özellik. Diğer bir özelliğimiz, bir çemberimiz var. Dışarıdaki bir kuvvet noktasından çembere doğrular çizersem ve bu doğrular ikisi de teğetse bakın neler oluyor. 1. Merkezden buraya indirdiğim yarıçaplar neydi? Bakın dikti. Bunların her biri yarıçap. Bunlar birbirlerine eşit oluyor. En önemli özelliğinden birisi burası. Böyle olduğu zaman şurayı çektiğimde bakın bunlar açıortay olmuş oluyor. Bakın çok önemli. Yani bir üçgene bu şekilde bir şey çizdiği zaman, yani üçgenin içerisine iç teğet çember çizdiği zaman biliyorsunuz ki bunlar birbirlerine eşit olacak. Bununla da bu. Bununla da bu ne yapacak? Birbirlerine eşit olacak. Daha sonra iç teğet çemberin merkezinin açıortay olduğunu biliyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. Buraları birleştirdiğimde buradaki doğruların her biri birer açıortaydır. Bura kendi arasında, burası kendi arasında, burası da kendi arasında açıortaydır. Bunu alanda da kullanacağız. Yani bunlarda şuralara dikmeler iner, değil mi? Şu şekilde her birinin kendi, yani bunun uzantısı değil. Bakın uzantısı olursa her birinin eşkenar üçgen olur. Çeşit kenar da olabilir. Önemli değil. Yani bu doğrunun uzantısı olmak zorunda değil bu kırmızıya çizdiğim dikmeler. Ama alanda işimize yarayacak. Örneğin ben buradaki tabanı biliyorsam, bunu biliyorsam şurası A çarpı R olacak. Bir de bölü 2'si var tabi. İşte burası B ise burası B çarpı R bölü 2 olacak. Burası R ise burası C ise C çarpı R bölü 2 olacak gibi ifadelerle karşılaşacağız. Şimdi bir üçgen varsa ve şu üçgeni göz önünde bulundurun. Dıştaki, yani bu kenara ve diğerlerinin doğrultularına bu böyle bu şekilde teğetse biz buna dış teğet çember diyoruz. Dış teğet çemberin merkezi de yine dış açıların, iki dış açının, bir tane iç açının, yani aslında merkezine gelen üçgenden gelen her doğrunun açıortay olduğunu bileceksiniz. Şu şekilde açıortay olduğunu bileceksiniz. Burası da bir açıortaydır ve yine şunlarda da gösterdiğim gibi dikmeye indirdiğim, bakın şu şekilde, pardon, teğete indirdiğim dikmeler bakın aynı zamanda yarıçap olacaktır. Şimdi bir çember var. Bu çemberle diğer çember şöyle konumlanabilir. Bakın birbirlerine içten teğet, dıştan teğet olabilir. Kesiyor olabilir. Hiç birbirleriyle alakalı da olmayabilirler. Şimdi içten teğet ise örneğin şurada bir O merkezi var. Bu büyüğün olsun. Şurası da bir M merkezi diyelim. Bu da küçüğün olsun. Bakın şurası ne?
Küçüğe olduğu için R diyelim. Şurası da yine aynı şekilde yine buraya gelsin. Tamam, burası da büyüğün olmuş oluyor. Yani bana merkez arasındaki mesafeden bahsedebilir. Mesela ne diyeceğiz? Büyüğün yarıçapından küçüğün yarıçapını çıkararak örneğin eğer içten teğetlik varsa yapabiliriz, tamam mı? Şimdi bu merkezin tabii ki içeride kalmasıyla dışarıda olmasıyla ilgili de sorular gelebilir. İçeride kalırsa çapından küçük mesela bu büyüğün, dışarıda kalırsa çapından büyük vesaire gibi yorumlar yapacağız. Şimdi böyle olduğu zaman da işte buna O diyelim, şunu da M diyelim mesela. Bunları böyle birleştirdiğimde şuraya küçük r, buraya büyük R diyecek olursak O ile M arasındaki mesafe mesela yarıçapların toplamına örneğin eşit oluyor. Sorularda kullanmamız gereken birkaç ifade daha var. Yani kullanabiliriz, karşımıza çıkabilir. Onlara da bir bakalım. Şimdi mesela diyelim ki buradan şuraya bir doğru çektim. Buradan buraya bir doğru çektim. İşte buna küçük r, buna da büyük R olarak söyleyelim. Bir de aradaki mesafe var, bakın şu şekilde. Böyle olduğu zaman O1 ile O2 ne olmalı? Büyük R ile küçük R'nin toplamından küçük. Bunların farkından büyük olmalı. Burası bir üçgen oluşturduğu için. Eğer burası dikse Pisagor bağıntısı kullanacağız mesela ki genellikle dik olarak karşınıza gelebilir. Eğer bu şekilde iki doğru birbirlerinden alakasızsa bir içten teğet doğru bir de dıştan teğet doğru karşımıza gelebilir. Şimdi burasına O diyelim, burasına da M diyelim mesela. Pardon. Şimdi buradan şunları göreceğiz. Bakın şuraya bir dikme indirdim. Buna R. Buraya bir dikme indirdim. Buna ne diyoruz? Büyük R diyoruz. Bana merkezler arasındaki mesafeyi sorarsa ne yaparım? Şimdi şunu şöyle çekerim. Gördünüz değil mi? Küçük R'yi böyle çekerim. Şurası A ile B olsun. Bu teğet noktaları bana verir burayı. Burası da A ile B arasındaki mesafe ya da bu üçlüden, yani şurası ne oluyor? R artı küçük R oluyor. Burası da merkez arası mesafe. Bu üçlüden ikisini verir. Diğerini Pisagor bağıntısı bulmamı ister. Yani MO'nun karesi neye eşit olacak? AB'nin karesi artı R artı küçük R'nin karesine mesela eşit olacak. Eğer bu şekilde dıştan teğet bir ifade olursa bu da yine benzer bir şekilde işte şuraya O diyelim. Şöyle buraya teğet gelelim. Büyük olduğu için büyük R bunun olsun. Buna M diyelim. Küçük olduğu için küçük R'yi de buna verelim. Şuradaki mesafeyi bana söyler. Yine buraya AB diyelim. AB mesafesi. Bir de ne diyoruz? Merkez arasındaki mesafeyi sorar. Yapmam gereken şey, şimdi bunların dik olduğunu zaten biliyoruz. Şöyle bir şey çizersem burada bir dikdörtgen oluştururum. O zaman burası AB ise burası da AB olur. Şu kısım bu defa R eksi küçük r olacaktır. Yine buradan gelen Pisagor'da O ile M arasındaki mesafenin karesi eşit olacak. R eksi R'nin karesi artı yine AB arasındaki mesafenin A ile B arasındaki mesafenin karesi olacak. Yani burada da yine Pisagor bağıntısını kullanarak Merkez arasındaki uzaklığı hesaplayabileceğiz. Bakalım sorularda nasıl şeyler karşımıza geliyor bir görelim. Şimdi böyle bir üçgen vermiş. Biraz önce de söyledim, ne dedim? Bununla bu birbirine eşit değil mi? Bununla bu birbirine eşit. Bununla da bu birbirlerine eşit dedim. O halde bana AL'yi soruyor. Yani ben buna x dersem. Bakın şu yanda ne diyor? AC neymiş? 12 birim. Yani buranın tamamı 12 birim olması demek. Şuranın 12 eksi x birim olması demek. Öyle değil mi? Şimdi bu x ise bu da x. Doğru mu? Peki AB'ye bakalım. AB 10 sa, yani buranın tamamı 10 sa burası ise 10 eksi x demek. Değil mi? Peki bu ikisi birbirine eşitse bura 12 eksi x ya. Burada 12 eksi x'tir. Bura 10 eksi x ya. Burası da 10 eksi x'tir değil mi? O halde bakın buranın toplamı da bana verildi. Neymiş? 11'miş. Toplayalım hadi. Topluyorum. 22 eksi 2x eşittir 11. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 11 eşittir 2x. X eşittir 11 bölü 2 şeklinde ne yapılır? Bulunur. AL'yi soruyordu. Ona da x demiştik zaten. Şimdi buraya bakalım. Burada bir oran sormuş değil mi bize? Oransa işimiz daha kolay. Şimdi bu bir dikdörtgen diyor. Buraya 5 dersek buraya da 5 diyebiliriz. Ben bir şey biliyorum bakın. Bunlar teğet böyle geldi. O zaman bura 5 ise buranın da 5 olduğunu biliyorum değil mi? Sonra bir de bir şey daha söylemiş. SC KS'ye eşittir. SC'ye bakalım. Yani burası. KS'ye bakalım burası. Yani burası da ne olacakmış? 5 olacakmış. Bakın neler bulduk aslında. Bura 5, buranın 2 katı. Demek ki bura 30 derece. 30'un karşısı 5 ise 90'ın karşısı onun 2 katıydı ya. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi KH'yi 5 olarak bulduk. Bir de bana SD'yi diyor. Yani şu kısmı soruyor. O zaman burası 60. 30'un karşısı 5 ise 60'ın karşısı da 5 kök 3 oluyordu. Demek ki burada 5 kök 3 diyeceğiz. Bunlar gidecek 1 bölü kök 3. Şıklarda bulamazsınız. Köklü sayı payda da olmuyor ya. Kök 3 ile genişletip bunu kök 3 bölü 3 şeklinde bulabilirsiniz. Evet, buradaki sorularımıza bakalım. Şimdi burada bir yamuk var. Bakın AD'ye 4 demiş. Şimdi yerleştire yerleştire gidelim ki soru bize çözdürsün kendini. Sonra BC'ye 9 demiş. Ben ne biliyorum? Teğetler birbirine eşit ya, bu da 4'tür. Bu 9'sa bu da 9'dur. Bunları biliyorum. Sonra O merkezli yarım dairenin yarıçapı kaçtır diye soruyor. Bakın bunların dik olduğunu biliyorsunuz. Teğet ya. Şimdi buradan şöyle merkezden gittiği için bir doğru çeksem bu da dik olur. Burada 4 ise burada 4 olur. 9'dan 4 çıkarırım. Burası 5 olur. Bir kalemimi değiştireyim ben.
Şimdi şurayı gördünüz mü? Pisagor bağıntısıyla çapı bulurum değil mi? Bura 5, burası ise 13. Buraya da ne diyelim? X diyelim. Hadi. 13'ün karesi eşittir 5'in karesi artı x'in karesi olacak. Şurası 169 eksi 25 eşittir x kare gelecek. 25'i çıkaralım. 4 oldu. Bura 4 oldu. 1. Yani zaten aslında bir şey daha söyleyeceğim. X de buradan ne geldi? 12 geldi. Aslında çok uzatmama gerek de yoktu. Yine de göstermek istedim. Burası 5, 12, 13 üçgeni değil mi? O halde buranın 12 olduğunu bulduk. Yani çap 12. Peki yarı çap ne olacak? 6 olacak. Bu şekilde bulabileceğiz. Gelelim şimdi diğer sorumuza. Biraz önce olduğu gibi bu ikisi, bu ikisi, bu ikisi birbirine eşit. AB'yi 8 vermiş. Burası 8. Sonra bana AC'yi de 15 vermiş. Yine Pisagor bağıntısından BC'yi bulabiliriz. Ya da 8, 15, 17 üçgenimiz var ya. Buranın 17 olduğunu da söyleyebiliriz. Yani ya da bulabiliriz. Çemberin yarıçapı kaçtır? Şimdi bakalım. Ben şimdi şuraya bir dikme indirirsem buraya yarıçap. Buraya dikme indirirsem ne olur? Burada yarıçap. Burada bir kare oluştu. Burası da yarıçap. Burada yarıçap oldu. Burası R ise şuraya 8 eksi R düşer. Burası da o zaman 8 eksi R olur. Bura R ise buraya 15 eksi R düşer. O zaman burası da 15 eksi R olur. Öyle değil mi? Şimdi bunların toplamı neye eşit olacak? 17'ye. Yani 8 eksi R artı 15 eksi R eşittir 17 olacak. Şu ikisinin toplamı 23 eksi 2R eşittir 17 oldu. Böyle böyle yapalım. Yani 23 eksi 17 eşittir 2R olsun. Burası 6 geldi. Tabii işlem hatası varsa mutlaka açıklamalara söyleyin. Ben de kontrol edeyim, olur mu? R'yi yani yarıçapımı 3 olarak bulmuş oldum. Evet, buradaki örneklerimize bakalım. Şimdi birinci örneğimize baktığımızda hemen karşıma şöyle bir şey geldi. Bakın bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bir çember varsa dışarıdan bunu kesen kuvvet doğruları gönderilirse bakın bununla bunun çarpımı bununla bunun çarpımına eşit olur, tamam mı? Peki eğer şöyle de bir şey var, bakın buradan teğet gelir. Bu da bunu keserse işte buna x deyin, buna a, buna b deyin. Bunun karesi bununla bunun çarpımı, yani x kare bu sefer a ile a artı b'ye ne yapacak? Eşit olacak. Yani böyle kurallarımızı kullanabiliriz. Burada var gördüğüm kadarıyla SC'ye 5 demişiz. SH'nin tamamı da 12 birimse işte burayı kullanmayacağız ama buna da 7 birim diyelim. Bunlar da birbirlerine eşit. AA dersek şayet ne biliyoruz? Bunun bunun oranı bunun bunun oranına eşit. Yani A ile 2A'nın çarpımı 5 ile 12'nin çarpımına eşit. Buradan A kare ne çıkacak? Şöyle sadeleştirirsek 30 çıkacak. A'yı kök 30 bulduk, tamam mı? SM'yi soruyor zaten bana. A'yı soruyor. Bu da herhangi bir şekilde kök dışına ne yapmıyor? Çıkmıyor, değil mi? Şimdi gelelim Diğer sorumuza. Burada bir dikdörtgenimiz var. A merkezli çeyrek ve O merkezli yarım daireler verilmiş. Şimdi neler verildiyse yerlerine bir yazalım. AD 6 birim. Şimdi o zaman buralar 3 3 olur, doğru mu? Yani hemen aklıma ne geldi? Bakın şunu çekersem burası da 3 olur. Çünkü burası da şey ya, yarıçap ya. Sonra ise bana LB'yi soruyor. Yani bunu soruyor. Peki bu bir çeyrek daireymiş. Burası 6 ise burası da 6 değil mi? Değil mi? Bu da 6. O zaman ben Pisagor bağıntısından şu AB'nin tamamını ne yapabilirim? Bulabilirim. Y diyelim buraya. Bura 3, bura 9. Hadi. 9'un karesi eşittir 3'ün karesi artı y'nin karesi diyebilirim. Bunu bu tarafa atarsak 72 eşittir y kare olur. Y de buradan ne çıktı? Bakın kök 72 oldu. Devam edelim. 36'nın 2 katı yani 6 kök 2'ymiş y. Şimdi bura 6 olduğuna göre x'e ne düşüyor o zaman? 6 kök 2'den 6'yı çıkardığımda ki sonuç ne olacak? X'im olacak.